Nötralleşme titrasyonlarının uygulamadaki bazı ayrıntılarını, karşılaşılan özel koşulları ve bunlarla ilgili işlemleri örneklerle inceleyerek kuramsal bilgilerimizi pekiştireceğiz. Nötralleşme titrasyonlarında titrant olarak kuvvetli asit veya kuvvetli baz kullanırız. Titrasyon tepkimelerinin nicel, tamamlanabilir tepkime olması için zayıf asitleri veya bazları titrant olarak kullanmayız. Titrant olarak kullanılacak standart çözeltilerin derişimleri en az dört anlamlı rakamlı verilebilecek doğrulukta hazırlanmalıdır. Titrant olarak en çok tercih ettiğimiz hidroklorik asidi, çökme tepkimesi gibi yan tepkimeler oluşturmayan titrasyonlarda kullanırız. Hidroklorik asitin uygun olmadığı durumlarda perklorik asit veya sülfürik asit kullanılabilir. Nitrik asit yükseltgen bir asittir. Nötralleşmeden başka tepkimelerde de harcanabileceği için tercih edilmez. Standart çözeltiler, biricik çözeltiler seyreltilerek ve standart bir bazla titre edilip ayarlanarak hazırlanırlar. Derişik hidroklorik asit önce yaklaşık bir derişimde hazırlanır, sonra primer standart bir maddeyle derişimi belirlenir. Primer standart olarak en çok sodyum karbonat kullanılır. Sodyum karbonat ticari olarak temin edilebilir ya da bulunmadığı durumlarda sodyum bikarbonatın iki yüz yetmiş üç yüz derece arasında ısıtılmasıyla karbonata dönüştürülüp kullanılabilir. Karbonatın titrasyonunda iki aşamalı denge dikkatli bir şekilde gözetilmelidir. İlk eşdeğerlik noktası pH'sı sekiz virgül üç, ikinci eşdeğerlik noktası üç virgül sekiz ve dönüm noktası eğimi daha keskin. Titrasyonun ikinci dönüm noktasında tamamlanması. Karbonat bikarbonat tepkimeleri denge tepkimesi şeklindedir. Titrasyonun tamamlanabilirliğinin sağlanması için dengenin ileri yönde kaydırılması ve böylece bikarbonatın tamamının kullanıldığı andaki dönüm noktasının gözlenmesi gerekir. Burası ilginç. İkinci eşdeğerlikte dengede oluşan karbonik asit ortamdan uzaklaştırılırsa denge sağa kayar ve eşdeğerlik noktasına ulaşılarak hata en aza indirilir. Bunun için yapılması gereken ilk dönüm noktası renk değişimi gözlenmeye başlayınca çözelti kaynatılarak oluşan karbondioksitin uzaklaşması sağlanır. Isıtma sırasında karbonik asit azalınca çözeltinin pH'sı yükselir. Dönüm noktası rengi önceki haline döner. Tekrar bir miktar daha titrasyona devam edilince yeniden renk değişir.
İndikatör olarak bromkrezol yeşili veya metil oranj kullanılabilir. Böylece en az hata ile eşdeğerlik noktasına gelinmiş olur. Hidroklorik asit çözeltisinin standart derişime ayarlanması için karbonattan başka tris hidroksimetil aminometan, sodyum tetraborat dekahidrat veya civa iki oksit kullanılabilir. Bu primer standartlar analitik teraziyle tartılarak çözüldükten sonra doğrudan titrasyon yapılabilir. Örnek soruda hidroklorik asit çözeltisinin ayarlanması için üç farklı primer standart kullanılması halinde bunlardan ne kadar miktar alınması gerektiği sorulmaktadır. Ayrıca tartım miktarlarının farklı olmasına göre hangisinin daha doğru sonuç vereceğini bulmamız gerekiyor. Aynı miktar otuz mililitre sıfır virgül sıfır iki molar hidroklorik asit çözeltisi titre edilecek. Tris ile hidronyum arasındaki tepkimede eşdeğerlik oranı bire bir, diğerleri bir bölü iki. Tartımların bağıl standart sapmasını hesaplayarak karşılaştırma yapacağız. Terazinin standart sapması sıfır virgül bir miligram olarak verilmiş. Tris kullanmamız halinde tartmamız gereken miktar sıfır virgül yetmiş üç gram. Sodyum karbonatın tepkime oranı bir bölü iki, sıfır virgül sıfır otuz iki gram sodyum karbonat gerekli. Sodyum tetraborat miktarı bu da bir bölü iki oranında. Hesaplama yapıyoruz. sıfır virgül on bir gram almamız gerekiyor. Yapacağımız tartımları bulduktan sonra bu ağırlıklar üzerinde teraziden kaynaklanan bağıl hataların ne kadar olduğunu hesaplamamız gerekiyor. Terazinin standart sapmasını mutlak hata olarak alırsak sıfır virgül bir miligram bölü yetmiş üç miligramdan tris tartımındaki bağıl hatayı yüzde sıfır virgül on dört buluyoruz. Aynı şekilde sodyum karbonat tartımındaki bağıl hata yüzde sıfır virgül otuz bir ve sodyum tetraborat üzerindeki hata yüzde sıfır virgül sıfır dokuz. Bağıl hatalardan en küçük olanı bu. sıfır virgül bir miligram sabit bir hatadır. Sabit hataların sonuca etkisini azaltmak için bağıl hatayı düşürmek gerekir. Bu da daha fazla miktar tartım yapılarak sağlanabilmektedir.
Asitlerin titrasyonunda kullandığımız standart baz çözeltileri sodyum hidroksit, potasyum hidroksit ve baryum hidroksit. En çok tercih ettiğimiz, kullandığımız sodyum hidroksit. Hidroksitlerin hazırlanması, cam kapaklı şişelerde saklanması gibi zorlukları yanında havadaki karbondioksiti soğurmaları sonucunda karbonat oluşması, derişimlerinin değişmesi, titrasyon doğruluğunu olumsuz yönde etkileyen en önemli etmendir. Hatayı önlemek için nasıl oluştuğunu bilmemiz gerekir. Havayla temas eden hidroksit çözeltilerinde karbondioksitle etkileşme sonucunda karbonat oluşur, hidroksit derişimi azalır. Bunu önlemek zor olduğu için baz çözeltilerinin taze hazırlanması ve derişimlerinin sık sık kontrol edilmesi gerekir. Derişimi belirlenmiş bir hidroksit çözeltisi varsa ve havadan karbondioksit çekerek derişimi değişmişse, böyle şüpheli bir sodyum hidroksit çözeltisini titrasyonda standart titrant olarak kullanabilir miyiz? Sonuçlarımız hatalı olur mu, olmaz mı? Eğer titrasyonu asidik bölgede pH üç virgül sekizde tamamlarsak, karbondioksit tepkimesiyle eksilmiş olan hidroksitin eşdeğeri olan karbonatı da asit titrasyonunda aynı oranda kullanacağımız için hata olmaz. Titrasyonu bazik noktada pH sekiz virgül üçte tamamladığımızda ise eksilmiş hidroksitin eşdeğeri olan karbonatın yarısını kullanacağımız için sonuç hatalı olur. Bu hataya karbonat hatası diyoruz. Derişimi sıfır virgül sıfır elli bir on sekiz molar olarak bildiğimiz bir litre sodyum hidroksit çözeltimiz var. Bu derişim doğru değil. Hazırlandığı haldeki derişimi karbondioksit soğurduğu için değişmiş. Asetik asit titrasyonunda indikatör olarak fenolftalein kullanıyoruz. Dönüm noktası pH'sı sekiz virgül üç, karbonat hatası oluşacaktır. Karbondioksit soğurulması olmasaydı sıfır virgül sıfır elli bir on sekiz mol sodyum hidroksit kullanacaktık. Hataya neden olan karbondioksit için harcanmış olan sodyum hidroksit ise sıfır virgül sıfır sıfır kırk dört elli sekiz mol. Eksik kullanılmış olan sodyum hidroksitten kaynaklanan mutlak hata eksi sıfır virgül sıfır sıfır kırk dört elli sekiz mol. Bağıl hata yüzde eksi sekiz virgül yedi.
Nötralleşme titrasyonlarında kullanılacak sodyum hidroksit çözeltilerinde karbonat oluşumu engellenmeli veya uzaklaştırılmalıdır. Bunun bir yolu önce yüzde ellilik sodyum hidroksit çözeltisi hazırlamaktır. Çünkü derişik çözeltide karbondioksit çözünürlüğü çok azdır. Sonra kaynatılmış ve havayla temas etmeyecek şekilde kapalı kapta soğutulmuş saf suyla seyrelterek yaklaşık derişimde standart çözelti hazırlanır. Daha sonra derişimi ayarlanır. Ayarlama için potasyum hidrojen ftalat, benzoik asit veya potasyum hidrojen iyodat uygun bileşiklerdir. Bunlardan biri kullanılabilir. Nötralleşme titrasyonlarıyla asitler ve bazların nicel analizi yapıldığı gibi asit veya baz olmayan birçok maddede bu yöntemle analiz edilebilir. Organik maddelerdeki azot, asit baz titrasyonuyla nicel analizi yapılabilecek bir element. Proteinlerin bileşiminde bulunan azot bu yöntemle belirlenebilir. Farklı protein türlerinde bulunan azot oranı farklıdır. Bu özellikten yararlanılarak azot ve proteinin nicel analizi yapılabilmektedir. Örnek üzerinde yapılan kimyasal bir işlemle azot önce amonyuma, sonra amonyağa dönüştürülür. Oluşan amonyak doğrudan asitle titre edilmek yerine önce eşdeğerinden daha fazla hidroklorik asitle etkileştirilir. Sonra asidin fazlası sodyum hidroksitle titre edilir. Gıdaların protein oranı Kjeldahl yöntemi denilen bu yöntemle belirlenebilmektedir. Gıda örneği sıcak sülfürik asitle parçalandıktan sonra soğutulup seyreltilir. Azot amonyum içine alınır. Üzerine derişik sodyum hidroksit eklendiğinde amonyak açığa çıkar. Oluşan amonyak hacmi ve derişimi belli hidroklorik asit çözeltisine gönderilir. Amonyağın tamamı hidroklorik asitin bir kısmıyla nötralleşir. Kalan hidroklorik asit titre edilir. Farklı gıda türleri için azotla protein arasındaki sayısal orana protein faktörü denilir. Un için bu değer beş virgül yetmiştir. Bu deneyde un proteinindeki azot amonyağa dönüştürülmüş ve hidroklorik asit içine gönderilerek nötralleştirilmiş. Hidroklorik asit miktarı amonyaktan daha fazla olduğu için fazla kısmı sodyum hidroksitle titre edilmiştir. Toplam asit yirmi beş çarpı sıfır virgül sıfır kırk dokuz yetmiş yedi milimol.
Sodyum hidroksitle titre edilen fazlası sıfır virgül sıfır kırk on iki çarpı üç virgül doksan yedi milimol. Aradaki fark amonyağa eşdeğer olan miktar bir virgül sıfır seksen beş milimol. Amonyakla azot arasındaki eşdeğerlik bir milimole bir milimol şeklinde. Azotla un proteini arasındaki eşdeğerlik ise bir gram azota beş virgül yetmiş gram protein şeklinde olduğu için undaki protein oranı sıfır virgül on iki on altı ya da yüzde on iki virgül on altıdır. Organik maddeler yakıldığında karbon karbondiokside, hidrojen suya, kükürt kükürt diokside dönüşür. Hidrojen peroksit kükürt dioksitle etkileştiğinde sülfürik asit oluşur. Oluşan sülfürik asit sodyum hidroksitle titre edilir. Asit baz titrasyonuna dayalı olarak nicel belirlemesi yapılan bazı elementler için yapılan işlemleri özetleyecek olursak, azot ve kükürt için az önce bahsettiğimiz gibi karbon yakıldığında tam yanma gerçekleşmeli, karbon monoksit oluşmamalı, tamamı karbondioksit olmalıdır. Karbondioksit gazı belirli ve fazla miktarda baryum hidroksit çözeltisinden geçirildiğinde karbonat şeklinde çöker. Baryum hidroksitin fazlası asitle titre edilir. Hidroklorik asite dönüştürülen klor, aynı şekilde brom, bazla titre edilir. Florür önce uçucu silisyum tetraflorüre, diğer adıyla tetrafluorosilana dönüştürülüp suda çözüldükten sonra oluşan fluorosilisilik asit sodyum hidroksitle titre edilir. Fosfor belirlenmesinde ikinci tepkimede görülen sodyum hidroksitin fazlası hidroklorik asitle titre edilir. Bazı anorganik türlerin nicel analizi de nötralleşme titrasyonuyla yapılabilir. Amonyum tuzları kuvvetli bazla etkileştirildiğinde amonyak açığa çıkar. Amonyak miktarı belli sülfürik asit çözeltisinden geçirilerek nötralleştirilir. Artan sülfürik asit bazla titre edilir. Nitratlar ve nitritler bir indirgenle, örneğin devarda alaşımıyla amonyuma indirgendikten sonra kuvvetli baz etkisiyle amonyağa dönüştürülür. Amonyak asit çözeltisine damıtılır. Asidin fazlası titre edilir.
Karbonatlı çözeltilerin analitik kimya için özel bir önemi vardır. Bazik çözelti olarak tek başına hidroksit, tek başına karbonat, tek başına bikarbonat olabilir. İkili karışım olarak karbonat bikarbonat ve karbonat hidroksit karışımı şeklinde olabilir. Hidroksit ile bikarbonat arasında nicel bir tepkime ile karbonat oluştuğu için hidroksit ve bikarbonat birlikte bulunamazlar. Ele alınan karbonatlı bazik bir çözelti karışımının içeriğini belirlemek için az önce sözünü ettiğimiz beş olasılıklı çözeltilerin titrasyonundaki eşdeğerlik noktası pH'ları ve kullanılacak indikatörleri değerlendirmemiz gerekir. Karışımda hangi bileşen veya bileşenler olduğunu titrasyonda ve iki indikatör yardımıyla hesaplayarak bulabiliriz. Baz çözeltimiz tek başına hidroksit ise eşdeğerlik noktası pH'sı nötral ve dönüm noktası keskin olduğundan her iki indikatörle de aynı dönüm noktası hacmini elde ederiz. Tek başına karbonat varsa ilk dönüm noktasında bikarbonata dönüşür. Bazik bölgede fenolftalein renk değiştirir. Bu noktada bromkrezol yeşili indikatörünü ekledikten sonra titrasyona devam edebiliriz. İkinci dönüm noktasına geldiğimizde ilk dönüm noktası ile aynı hacimde titrant kullanmış oluruz. Aynı miktar iki bazik çözeltiyi ayrı ayrı da titre edebiliriz. Birincisini fenolftalein yanında, ikincisini bromkrezol yeşili indikatörü yanında. Beş farklı bazik karışımın titrasyonunda indikatörlere göre dönüm noktası hacimlerinin karşılaştırılmasıyla ne tür bir karışım olduğuna nasıl karar vereceğimizi şu şekilde özetleyebiliriz. Çözeltide karbonat veya bikarbonat yoksa, sadece hidroksit varsa ister fenolftalein ister bromkrezol yeşili kullanalım. Aynı dönüm noktası hacmini elde ederiz. Hidroksitin nötrleşmesinde oluşan tuz nötrdür ve dönüm noktasında pH değişimi çok hızlıdır. Karbonat çözeltisi titre edildiğinde önce karbonat bikarbonata dönüşür. pH sekiz virgül üçte fenolftalein rengi kaybolur. Bu miktara ek olarak aynı miktar titrant eklediğimizde bikarbonat karbonik asite dönüşür. Asitik bölgede bromkrezol yeşili renk değiştirir. Bromkrezol yeşili yanında harcanan titrant hacmi, fenolftalein yanında harcananın tam iki katıdır.
Karbonat ve bikarbonat karışımı halinde fenolftalein yanında harcanan miktar karbonatın bikarbonata dönüşmesi, bromkrezol yeşili yanındaki harcanan ise karbonattan oluşan ve baştaki bikarbonatın karbonik asite dönüşmesi içindir. Bromkrezol yeşili yanında harcanan titrant hacmi fenolftalein yanındakinin iki katından fazla ise karışım karbonat bikarbonat karışımıdır. Baz karışımı çözeltisine fenolftalein damlattığımızda renk pembe olmuyorsa pH sekizin altında demektir. Çözeltide sadece sodyum bikarbonat bulunabilir. Bromkrezol yeşili yanında titrant hacminden hesaplayacağımız derişim sodyum bikarbonatın derişimine eşittir. Bir olasılık daha var. Hidroksit karbonat karışımı. Fenolftalein yanında hem hidroksit nötralleşir hem de karbonat bikarbonata dönüşür. Fenolftalein hacmi bromkrezol yeşili hacminin yarısından daha büyüktür. Bu örnek soruda fenolftalein yanında harcanan titrant hacmi yirmi iki virgül bir mililitre, bromkrezol yeşili yanında kırk sekiz virgül dört mililitre. Bazik çözeltimiz sadece karbonat çözeltisi olsaydı iki çarpı yirmi iki virgül bir eşittir kırk dört virgül iki mililitre olurdu. İkinci kısımda bundan daha fazla kullanılmış. Demek ki başlangıçta karbonat yanında bikarbonat da var. Karbonat derişimi sıfır virgül sıfır dört yüz kırk iki molar, bikarbonat derişimi sıfır virgül sıfır sıfır seksen dört molar. Bazı organik bileşiklerdeki fonksiyonel grupları da asit baz titrasyonlarıyla belirleyebiliriz. Örneğin karboksilli asitler çok zayıf olmadıkları için bir bazla sodyum hidroksitle titre edilebilirler. Sülfonik asitler daha kuvvetlidir. Bunlar da aynı şekilde. Alifatik amin grupları hidroklorik asitle titre edilebilirken aromatik olanlar sulu ortamda çok zayıf olduklarından titre edilemezler. Bunlar da susuz ortamda titre edilebilirler. Esterler belirli fakat fazla miktarda sodyum hidroksitle sabunlaştırılır. Sodyum hidroksitin fazlası asitle titre edilir. Hidroksil grupları fazla miktarda asetik anhidrit ile esterleştirilir. Esterleşmeden arta kalan asetik anhidrit hidrolizlendiğinde oluşan asetik asit sodyum hidroksitle titre edilir.
Karbonil grupları hidroksilamin hidroklorür ile oksim ve hidroklorik asit verir. Bu da sodyum hidroksitle titre edilir. Nötralleşmeye dayalı nicel analizle ilgili çok sayıda örnek var. Kitabınızdaki soruları çözerek bilgilerinizi pekiştirebilirsiniz.